Bali Bey, bir daha gelmezsin sanıyordum.
Ben de öyle. Lakin hünkârımız burada kalmam buyurdular.
Kızım Armin buna çok sevinecek. Bu kolye sizde kalsın. Ona vermek için benden almıştınız.
Ben bunu alamam.
Kabul et. Eğer bunu boynunda görürsem dünyanın en bahtiyar insanı olurum.
Hasoda başım. Gidelim mi artık? Bu felekten çaldığınız son gece beyim. Artık rahat dolaşamazsınız buralarda. Malum hasoda başılık var serde.
Arada uğrar yoldaşlık ederim sana.
Hı.
Paşam hoş geldiniz. Vallahi gözlerim yollarda kaldı. Aylar oldu görmedim sizi.
Geldim işte.
Evlendiğinizin haberi geldi. Pek şaşırdım doğrusu.
Eleni sen bizi yalnız bırak.
Neyiniz var paşam? İyi misiniz?
Yok bir şey.